Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu saminu min hulasetil beyan. Hulâsatü'l-beyan'ın bugün 8. dersini okuyoruz. Dün evvelki derslerde biz istiare-i musarraheyi öğrendik, istiare-i mekniye <coughs> öğrendik. Eğer mezkur müşebbehu bihi olursa istiare-i musarraha olur. İstiare-i musarrahanın karinesi müşebbehen mulaimidi. Eğer mezkur müşebbeh olursa istiare ne olurdu? Mekni olurdu. İstiare mekniyenin karinesi de müşebbehu bihinin mulaimidi. Peki bir istiare musarraha geldi. İstiare mekniye geldi. Karinesi de geldi. Tamam oldu. Sonra baktı ki bir mulaim daha çıktı geldi. Biz onu ne yaparız, ona ne deriz? Birincisine karine dedik. İkincisine ne deriz? <clears throat> Anladın mı Nahit? Diyor ve ma o mulaim ki zade ala karinetil musarrahati vel mekniyeti. Musarraha mekniyenin karinesinden nedir? Zaiddir. Musarrahanın karinesi ki ku müşebbehen mulaimidi. Mekniyenin karinesi müşebbehu bihinin mulaimidi. Bu ikisinin karinesi üzerine bir şey ne olursa, zaid olursa. İn kâne min mulaimil müşebbehi, eğer müşebbehin mulaimlerinden olursa, o gelen şey ha istiare musarrahada ha istiare mekniyede müşebbehin mulaimi olursa, onun ismi artık karine olamaz. Karine bir tanedir. O da var. Onun ismi fetecridun. Onun ismi nedir? Tecriddir. Oldu. Niye tecrid denilir? Çünkü müşebbeh mulaimi gelince bu müşebbeh, bu mulaim müşebbehi müşebbehu bihiden ne ediyor? Uzaklaştırıyor. Buna tecrid deniliyor. Bu mulaim bu istiareyi mübalağadan tecrid ediyor. Arındırıyor. Bildiniz değil mi? Mesela rayet eseden fil hammami. Yer mi getirsen? Bu da racülü şan mulaimidir.
Yeçtemi'u ma'an nasi yedhulul mahafile. Yani ne kadar racül-ü şucan mulaimleri gelirse o kadar bu racül-ü şuca hayvan müfteristen ne oluyor? Uzaklaşıyor. İnsanlara ne oluyor? Yaklaşıyor. O zaman mübalağada ne yapılıyor? Arındırılıyor. Demek ve mazada ala karinetil musarrahati vel mekniyeti. İn kâne min mulaimil müşebbehi fetecidun. O nedir? İsmi tecrid. Niye tecrid denilir? Çünkü istiareyi mübalağadan uzaklaştırıyor, tecrid ediyor, arındırıyor. Evil müşebbehi bihi. Eğer müşebbehu bihinin neyi olursa?
Mülayim
Mulaimi olursa. Velev tefri'en. Velev o müşebbehu bihinin mulaimi tefri' yoluyla gelse. Fer' yoluyla, hani fay tefri'yle gelse dahi fark etmiyor. Öyle değil mi? Ne gibi tefri' yoluyla gelmesi de nahu fema rabihat ticaretuhum gibi. Fema rabihat ticaretuhum. Bu ma rabihat ticaretuhum müşebbehu bihinin mulaimidir. Karineden sonra gelmiş. Fay tefri'iye ile ne oldu? Geldi. Fay tefri'iye ile beraber olduğu halde ma rabihat ticaretuhum bir önceki istiarenin neyi olur? Feterşihun, terşih olur. Evil müşebbehi bihi, eğer müşebbehu bihinin mulaimi olursa nedir? Feterşihun. O mazade ala karinetil musarrahati vel mekniyeti, o terşihtir. Şimdi biz burada ne öğrendik Fatih?
Müşebbehin mülayim olursa teşrih.
Biraz daha geriden al. İstiare musarraha, istiare mekniye tamam olduktan sonra, karineleri geldikten sonra başka bir mulaim gelirse bakarız. Müşebbehin mulaim ise o ismi teciddir. O mulaimin ismi nedir? O istiarenin ismi nedir Nahid? İstiare mücerrede. İstiare ne? Mücerrede denir. Eğer o mulaim müşebbehu bihinin mulaim ise onun ismi terşihdir. Onun ismi nedir? Terşihdir. O istiarenin ismi de istiare mureşşahadır. Bunu öğrendik mi? Ha şimdi velev tefri'an nahu fema rabihat ticaretuhum. Bunun öncesi ulaikellezine işteravud dalalete bil huda fema rabihat ticaretuhum. Gördünüz mü? Ulaikellezine işteravud dalalete bil huda. Ulaike o kafirler, ellezine öyle kimseler ki işteravud dalalete bil huda.
Delaleti hidayetle satın almışlar. Delaleti
Hidayetle satın almış.
Sizinki var mı o? Şimdi biz burada isare yapalım. Biz burada ne yapalım? Şimdi fiillerin isaresi tebi'i olur. Siz daha ona gelmediniz. Fiillerin isaresi tebi'i olur. Yok mu Fatih'inki?
Yok.
Yazın, ayet yazın. Ulaikellezine işterev, yani yere atmayın. İşterev dalalete bil huda. Şimdi ulaike diyor o kafirler, ellezine o kimseler ki işterevu dalalete bil huda. Dalaleti hidayetle satın almışlar. Hidayeti vermişler, dalaleti almışlar. Peki böyle bir ticaret kar edebilir mi? Fema rabihat ticaretun. Bunların ticareti kar etmedi. Tabi önce rabihatın ticarete isnadi mecazidir. Ticaret kar etmedi gaye. Fema rabihu fi ticaretihim. Onlar ticaretlerinde ne etmediler? Kar etmediler. Rabihaten ticarete isnadi mecazi nedir? Aklidir. Mecazi nedir? Nisbetu emrin ila gayri ma hakkan yunsebe ileyhi. Anladın mı? Tabi şimdi rabihat ticaretin üzerine konuşmuyoruz. İşterev üzerine konuşuyoruz. Şimdi işterev istebdelu manasındadır. Ne manasındadır?
İstebdelu.
Ha, biz getirdik bu fiilleri birine işaret etmek isterken istebdelunun mesleri nedir? İstibdaldır. İstibdal. İstibdali iştiraya benzettik bak meslerleri. İştirayı da istibdala ne ettik? İstiare ettik. Ne ettik Fatih'le söyle önce? İstebdelun mesleri nedir? İstibdal. İstibdali getirdik. İşterevunun mesleri nedir? İşteranın mesleri nedir? İştiradır. Hani iki fiilde teşbih istihare yapmak istersek önce fiilleri bırakın meselelerine gideriz. Biz burada istebdelunun mesleri istibdaldır getirdik. İşterevunun mesleri iştiradır, ona benzettik. İştirayı istibdala istihare ettik. Ne istihare oldu?
Musarrah oldu. Çünkü burada işterev iştiranın fiili zikredilmiş. Burada iştira zikredilmiş. Bu ne istihare oldu? Musarraha. Bu sefer bu istiharenin tebiyetiyle hani iştira, istibdala istihare oldu ya. Bu istiharenin tebiyetiyle işterevi da istebdelüye ne ettik? İstihare ettik. O zaman işterevunun istebdelüye istiharesi istihare musarraha tebiyedir. İştiranın istibdala istiharesi musarraha aslidir. İşterevunun istiharesi istebdelüye nedir? Tebiyedir. Fatih oldu mu olmadı? Tam bildiniz mi? Peki. Karine nedir? Burada işterevun manası istebdelu oldu. İşterev istebdelüye istihare olduğuna dair karine ne? Karine dalalettir, mef'uldür. Çünkü delalet satın alınmaz ki. Delalet satılan bir mal değil ki, delalet ile hidayet satılan bir mal değil ki satın alınsın. Bu eddalalete nedir? Eddalalete karinedir ki
İştara istidlal.
işterev burada istebdelüye ne olmuş? İstihare olmuş. Tamam. İstihare musarraha tabiye bitti. Burada tabiye falan üzerine durmuyoruz. Burada istihare musarraha bitti. Karinesi de var nedir? Eddalaletedir. Bundan sonra fema rabihat ticaretun geldi. Ticaretleri kar etmedi. Ribh kar istibdalın mıdır, iştiranın mıdır?
İştirak.
İştira müşebbehu bi değil miydi? Biz istibdali iştiraya benzetmemiştik. Fema rabihat ticaretun, bu da iştiranın mulaimidir. Bak, karine dalalette. Bu karineden sonra ribh geldi, müşebbehu bihinin mulaimidir. Bunun ismi nedir? Terşihdir. Buradaki terşih tefri yoluyla ne yapılmış? Zikredilmiş. Fay tefri'iye ile gelmiş. Nahit anlamadı. Tekrar edeyim. Tam anladınız mı? Tamam. Şimdi ve ma zada ala karinetil musarrahati vel mekniyeti in kana min mulaimil müşebbeh bi fetecridun ev in kana min mulaimil müşebbeh fetecridun ev müşebbeh bihi velev tefri'an na fema rabihat ticaretun feterşih. Bunu öğrendik mi? Tamam. Tabi burada hem ribh hem ticaret ikisi de nedir? Terşihdir. Çünkü ribh de iştiranın mulaimidir. Ticaret de iştiranın neydir? Mulaimidir. Yani ribh ile ticaret terşih oluyorlar. Fayle ne olmuşlar? Gelmişler. Fay tefriye ile. Şimdi özet olarak biz bunu öğrendik. Bunu unutmayın. Bu çok yerlerde gelir. İstihare musarraha, istihare mekniyenin karinelerinden sonra başka bir mulaim gelirse, müşebben mulaim ise ismi tecriddir. Müşebbehu bihinin mulaimi ise bunun ismi terşihtir.
Diyor ve huve terşih. Ve huve ne?
Terşih.
Eblagu daha mübalağalıdır minhu tecriden. Bak tecrid demin dediğimiz gibi istiareyi tebliğden tecrid ediyor. Yani istiarede tebliğ bırak, istiarede mübalağayı ne etmiyor? Bırakmıyor. Ve huve ne?
Terşih.
Terşih. Eblagu daha mübalağalıdır minhu tecridden ve minel itlakı. İtlaktan da daha mübalağalıdır. İtlak ne müşebben mulaimi ne müşebbehu bihinin mulaimi. Olmazsa ona ne denilir?
İtlak.
İtlak. Yani karineden başka mulayim yok. Yoksa karine zaten var. Bu sefer ve huve itlak da eblagu mine tecridi. Tecriden nedir?
Daha mübalağa.
Daha mübalağalıdır. Niye? Ya şimdi tamam terşih müşebbeh müşebbeh biyle aynı olduğunu ortaya koyuyor. Mübalağayı ortaya koyuyor. İtlak gelince müşebbeh müşebbeh biyle aynıdır. Mübalağayı da ortaya koymuyor. Mübalağadan tecrid de etmiyor. Ama tecride gelince müşebbeh mülayimi olduğu için buradaki istiareyi mübalağadan ne ediyor? Uzaklaştırıyor. Uzaklaştırıyor. Öyle değil mi? Ha, onun için terşih ikisinden de mübalağalıdır. İtlak tecriden mübalağalıdır. Faydası yoksa zararı da yok. Ama tecriden zararı var. Ve huve ne Fatih?
İtlak seni.
Yok, birinci ve huve.
Terşih.
Ha, eblav daha mübalağalıdır minhu ve minel itlaki.
Tecritten.
Bu ve minel itlak minhu üzerine atıftır. Ve huve ne?
İtlak.
İtlak eblagu mine tecridi. Demek terşih, itlak, itlak tecriden daha mübalağalıdır. Bunu öğrendik mi? Ve kad yeştemi'ani, bazen terşih ile tecrid ne olur Nahit?
Toplanır.
Cem oluyorlar. Bir misalde hem terşih var hem ne var? Tecrid. Terşih ne yapıyor? Mübalağayı yapıyor. Öyle değil mi? Yani terşih müşebbehi 10 kilo müşebbehu bihe yaklaştırıyor. Tecrid var, müşebbeh 10 kilo uzaklaştırıyor. Biri yaklaştırıyor, biri uzaklaştırıyor. Ne oldu? Derecesi ne oldu? Feyekunu fi kuvvetil itlaki. Feyekunu olur. O içtima fi kuvvetil itlaki. Sanki mutlaktır. Sanki ne terşih var, ne tecrid var. Sanki ne ne var, ne ne var?
Ne
Ne terşih var, ne tecrid var. Biri 10 kilo yaklaştırdı, biri 10 kilo uzaklaştırdı.
Öyle değil mi? Fayda oldu mu?
Olmaz.
Hayır.
Zarar oldu mu? O zaman itlak kuvvetinde oldu. Peki hele bize böyle bir örnek getir ki ne olsun?
İkisi eşit.
Terşih de olsun, tecrid de olsun, derecesi de itlak derecesi olsun. Evet ki kavli şarın kavli. Leda esedin şaki silahi mukazzefin lehu libedun ezfaruhu lem tukallemi. Şimdi önce bir şiirin manasını söyleyelim. Leda yani ene leda esedin. Orada bir mübteda mahzuf enedir. Ben bir esedin yanındayım. Ben neredeyim?
Esed'in yanında.
Esedin yanındayım. Öyle bir esed ki şaki silahi. Şaki silahtır. Silahı tamdır. Şaki ne demek? Tam, yani tam o silahtır. Bir de mukazzefin. O esed mukazzeftir. Yani öyle büyük bir esed ki sanki et üzerine, hani diyelim burada bir taş olur, insan çamur vurur vurur dört taraftan kalın olur. O esed mukazzeftir. Yani onun üzerine et atılmış. Yani sanki insan o kadar etli olmuş ki sanki böyle ne et vurulmuş vurulmuş her taraftan etle donatılmış. Mukazzefin bir manası bu. Mukazzefin diğer manası mukazzefin atılıyor. Yani o cesaret tarafından savaşlara atılıyor. Öyle değil mi? Bu sefer biraz önce mukazzefi billah diyorduk. Bu sefer mukazzefun ilel hurubi. Harplere ne yapılıyor? Kimler tarafından atılıyor? O cesareti tarafından, onun cesareti onu savaşlara ne ediyor? Sürüklüyor. Tabi şiirin manası biraz farklı da var. Fazla üzerine durmayalım. İslam İshare'de gelir. Lehu libedun. O aslana libed var. Yele. Bu aslanın ensesindeki yele var ya. Lehu libedun. Aslana ne var?
Libet var. Yeri.
Libed, yele var. Esfaruhu, tırnakları da lem tukallem, ne olmamışlar?
Kesilmemiş.
Kesilmemişler. İcmalen şiirin manasını söyledik. Feleda esedin istiaretun. Bak kendisi diyor. Feleda esedin istiaretun. Leda esedin istiaredir. Aslında istiare olan leda esed değil. Leda esed değil. Nedir? Leda esedindeki eseddir. Bildiniz değil mi? Ha.
Niye leda esed istihare dedi hepsine? Çünkü karine olmadan istihare oluyor mu? Olmuyor. Esed istiharedir. Leda da onun karinesidir. Karine olmadan istihare meydana çıkmaz. Onun için dedi felleda esedin istiharetun. Nasıl istihare? Bakın. Biz getirdik bir racüle şucai esede benzettik. Ne ettik Nahid? Esede benzettik. Esedi racüle şuca'a istihare ettik. Zikrül müşebbehu bihi esed. Terkül müşebbeh nedir? Racüle şuca. Ne istihare oldu?
Musarraha.
İstihare musarrah oldu. Peki diyor ben Esed'in yanındayım. Yani mütekellimin Esed'in yanında olmak bu karinedir ki burada hakiki aslan değil. Hakiki aslan olsaydı bunu yer parçalardı. Bunu ne ederdi?
Mekniye de olamaz mı?
Bunu yerdi parçalardı. Ha, bu ledanın Esed'e idafesi karinedir ki Esed burada racüle şuca ne olmuş? İstihare olmuş. Bak o da diyor felleda Esed'in istiharetun. Enenin takdiriyle istiharedir. Yani Esed istihare müserrahadır, leda karinedir. Vel idafetu, ledanın Esed'e idafesi de karinetun nedir?
Karine.
Tamam. İstihare tamam oldu. Oldu. Karinesi de geldi. Geldi. Bundan sonra bakalım. Ve şaki silahi. Tamu silah. Bu racüle şucan mulaimidir, müşebben mulaimidir veya müşebbehu bihi hayvan-ı müfterisin mulaimidir. Kimindir Fatih?
Müşebbeh.
Yani tam silahı mükemmel. Hançeri, tüfeği, silahı tam, kılıcı, kalkanı. Bu kimin olabilir? Racül şucan olabilir. Racül şucan müşebbeh değil miydi? Bu şaki silahı karineden sonra gelmedi, geldi. Müşebbeh mulaimidir, mulaimi. O zaman ve şaki silahı tecridun. Bu nedir?
Tecrittir.
Peki velehu libedun. Yele var. Bu neyin mulaimidir?
Müşebbeh.
Müşebbeh bihi.
Ve esfaru lem tukallem. Tırnakların kesilmemesi. Ademu taklimil esfar kimin mulaimidir?
Müşebbeh bihi.
Bunlar da terşih. Ne oldular? Terşih oldular. Bak burada hem terşih var hem ne var? Tecrid var. Ha, terşih birdir, ikidir. Tecrid birdir, o ayrı. Peki bir de mukazzefin söylemedi. Mukazzefin ne olmadı?
Söylenmedi.
Ha, şimdi mukazzefin eğer et atılmış dersek o zaman hayvan-ı müfterisin mulayim olur. Çünkü o çok etlenir, terşih olur. Eğer mukazzef harblere atılıyor, harblere katılıyor dersek o zaman müşebbe mulayimi olur, tecrid olur. Bu ikisi de olabildiği için ona hiç ne etmedi? Değinmedi. Oldu. Leda esedin şaki silahi mukazzefin lehu libedun ezfaruhu lem tukallemi. Vezin için lem tukallemi okuruz, yoksa lem tukallemdir.
Oldu mu? Ve yecuzu demek tecrid var, terşih var, itlak var. Bu mülayime yönelik bu tabirler. İstiare yönelik muraşşaha var, mücerrede var, mutlaka var. O öğrendik değil mi? Ve yecuzu i'tibaru selaseti, itlak, tecrid, terşih. Biz bunları nerede yaptık? Biz bunları istiarede yapmadık. Ha. Ve yecuzu i'tibaru selaseti, her üçünün itibarı caizdir fi teşbih. Teşbihte de itlak, tecrid, terşih, tecrid, itlak var. Vel mecazil akliyi, mecazı aklide de varlar. Vel murseli, mecazı murselde de üçünde de cari oluyorlar. Eyden istiarede cari oldukları gibi. Bakın, bu üçün itibarı bu üçte caizdir. Yani ve yecuz itibarı selaseti, itlak, tecrid, terşih, fi teşbih bir, vel mecazil akli iki, vel murseli yani vel mecaz murseli üç. Eyden istiarede cari oldukları, itibar edildikleri gibi teşbih, mecaz akli, mecaz murselde de itlak ediliyor, itibar ediliyorlar. Ve in lem yusarrihu bihi. Velev ki beyaniler bunu tesrih etmesi bihi bu itibari. Yani serahaten demeseler bu üçü bu üçte itibar edilebiliyorlar. Velev ki serahaten demeseler dahi, velev ki ne?
Sarahaten
Serahaten demeseler dahi ama itibarları caizdir. Bütün beyaniler bunları kabul ediyorlar. Peki teşbihte tecrid nedir? İtlak nedir? Ne müşebbeh mülayimi ne müşebbeh bihi mülayimi. Zeydun kel esedi diyoruz. Zeyd'i Esed'e benzetiyoruz. Ne müşebbeh mülayimi ne Zeyd'in ne Esed'in mülayimi zikredilmezse bu nedir? Bu itlaktır. Oldu. Müşebbehu bihinin mülayimi zikredilirse bu terşihtir. Müşebbehin mülayimi zikredilirse bu tecriddir. Bunu öğrendik mi? Mecaz-ı akle gidelim. Mecaz-ı aklide mecaz-ı aklide terşih nedir? Tecrid nedir? Mecaz-ı akli nedir tarifini biliyor musun?
Biliyoruz.
Söyle.
Nispet
Nisbetu emrin ila gayri ma hakkan yunsebe ileyh.
İlâ gayri ma.
Mesela benel emiru el medinete. Bina emire nispet edilmiş ama hakkı ameleye, ceyşe nispet edilmeliydi. Amele, ceyşe ne yapılmalıydı?
Nispet edilmiş.
Nispet edilmeliydi. Öyle değil mi? Hı. Şimdi benel emiru. Burada mallehul isnad nedir?
Emir.
Ceyştir.
Ceyştir. Ma lehul isnad. Yani buradaki isnad kimin hakkıdır?
Ha, hakkı Ceyş.
Ceyşindir. Ma leyse lehul isnad emirdir.
Emir.
Ha, ma leyse lehul isnadın mulaimi gelirse, emirin mulaimi gelirse tecrid olur. Ceyşin mulaimi gelirse ne olur? Terşih olur. Bak bunu unutmayın Fatih. Hani o şey ki isnad onun değil. Yani ma leyse lehul isnadu. Onun mulaimi ne olur? Tecrid olur. Ma lehul isnadunun mulaimi ne olur? Terşih olur. Tekrar edeyim. Mesela benel emiru el medinete. Ma lehul isnad orada nedir?
Ceyş'tir.
Yani orayı yapan faale hakiki kimdir? Ceyş. Ama kime isnad edilmiş?
Emir.
Emire. O zaman ma lehul isnad ceyştir. Ma leyse lehul isnad nedir?
Emir.
Emirdir. Ceyşin mulaimi gelirse terşih, emirin mulaimi gelirse tecrid.
Tecrid.
Olmadı. Bu sefer mecaz-ı mursele geçelim. Mecaz-ı murselin tecridi ne? Terşihi ne? Mecaz-ı mursel nedir? Mecaz-ı mursel
Çok alakalı.
alakaları çok. Zikr-ü lazım, iradetül melzum, zikr-ü kul, iradetül cüz, öyle değil mi? Bu gibi şeylerdir. Peki bunun tecridi nedir? Terşihi nedir? Şimdi mecaz-ı murselin bir hakiki manası, bir mecazi manası yok mu?
Var.
Mesela yec'alune esabi'an fi azani. Burada esabin hakiki manası nedir?
Parmak.
Parmak. Mecazi mana nedir? Cüzde kullanmışız. Parmakların ucu. Öyle değil mi? Ha, mana hakikinin mulaimi terşih olur. Mana hakikinin mulaimi ne olur?
Terşih.
Mana mecazinin mulaimi ne olur?
Tecrid.
Ha, bunları unutmayın. Fatih olmadı. Mecaz-ı murselde. Mecazı ne?
Murselde.
Mecaz-ı murselde. Hakiki mananın, hani orada bir mecazi mana var, bir hakiki var. Mecazi mananın mulaimi tecriddir. Hakiki mananın mulaimi nedir? Terşih. Oldu Fatih. Tamam. Yeter değil mi? Bu ders yeterli olsun. İbare okuyalım. Ve ma zâde alâ karinetil musarrahati vel mekniyeti. İn kâne min mulaimil müşebbehi fetecridun. Evil müşebbehi bihi velev tefri'an nahu fema rabihat ticaretun feterşihun. Ve huve eblagu minhu ve minel itlaqi. Ve huve eblagu minel tecridi. Ve kad yeçtemi'ani feyekunu fi kuvvetil İtlakı. Ke kavlihi leda esedin şaki silahi mukazzefin lehu libedun esfaruhu lem tukallemi. Feleda esedin istiaretun vel idafetu karinetun ve şaki silahi tecridun ve lehu libedun ve esfaru lem tukallem terşihun. Ve yecuzu i'tibaru selaseti fi teşbih vel mecazil akliyi vel murseli eyden ve in lem yusarrihu bihi. Tamam. Nefa'akumullahu nef'an mubina.